Emzirme en önemlisi, en sık gelen sorulardan biri. Süt koruyucu mudur? Hayır, süt koruyucu değildir. Şimdi adet görmemeye güvenmemeli dedik. Ne demek bu? Doğum yaptınız, emziriyorsunuz. Genelde gördüğümüz tabloyu söyleyeyim. Hastam doğum yapıyor, bir meleğimiz geliyor. Anne emziriyor. Adet görmüyor tabii. Ne diyoruz? Bir yıla kadar hiç görmeyebilirsiniz. Adet geri gelmeyebilir emzirirken diyoruz. Bazısı hemen 2 ay sonra adet görmeye başlıyor. Bazısı 6 ay sonra, bazısı 1 yıl sonra. Adet görmüyor, emziriyor. Daha 5. ayında diyelim. Adet görmedim diyor. 8. ayda geliyor. Bir şişkinlik hissediyorum ben diyor. Bir bakıyoruz hasta gebe tekrar emzirirken. Evet, maalesef bununla çok karşılaşıyoruz. Bu neden oluyor? Şimdi doğum, gebelik başladıktan itibaren yumurta atıldı, yerleşti, gebelik oldu ya. Bir daha yumurtalıklardan yumurtlamanız duruyor 9 ay 10 gün boyunca. Artık yumurtlama olmuyor 9 ay boyunca. Ne zaman oluyor? 9 ay bitti, bebek doğdu. Eğer anne sütü veriyorsanız 3 ay sonra, anne sütü vermiyorsanız 3 hafta sonra, yani 1 ay sonra yumurtlama tekrar başlıyor ve gebelik başlıyor. Diyelim ki siz anne sütü veriyorsunuz. 3 ay verdiniz, 5. aya geldiniz. Sadece anne sütü veriyorsunuz. 5. aya geldiniz. Ve o ay yumurtlamanız oldu. Ve hemen spermle buluştu. Ve siz gebe kaldınız. Ama tabii gebe kaldığınız için adet görmüyorsunuz. Ama siz hala ben emziriyorum diye adet görmüyorum zannediyorsunuz. Yani o da adet kanaması olamadan ilk atılan yumurta döllendiğinde hemen gebe kalıyorsunuz. O yüzden buna güvenmiyoruz. Çok basit bir üçler kuralı var. Bu ne demek? Sadece anne sütü veriyorsanız 3 ay, ek gıdada veriyorsanız 3 hafta süt koruyucudur. Ondan sonra sütün koruyuculuğu kalkar. Adet görmeseniz de süt koruyor anlamına gelmez. Hanımlar ne olur buna çok dikkat edin. Çok sık karşılaştığımız bir kaza. Daha elinizde 5-6 aylık bebekle süte güvenip gebe kalmayın. Bu sefer çok iş katastrofik bir hal alıyor. Ne yapacağını bilemiyor aile. Bir yandan çocuk emiyor, süt mü azalacak, sütü vermeye devam mı edecek gibi. O yüzden lütfen ve lütfen doğum sonrası kırkınız çıktığında muhakkak doktorunuzla korunma yöntemlerini konuşun. Sizin muayeneye çağırma amacımızın en büyük şeyi bu. Sizinle korunma yöntemlerini konuşmak. Sadece anne sütü veriyorsanız da ilk 3 ay olduğunu muhakkak bilin. Peki emzirme döneminde ne kullanıyoruz? Doğum kontrol haplarını kullanamıyoruz. Neyi kullanıyoruz? 1. 3 aylık iğneleri kullanıyoruz. 3 ayda bir o iğneyi yaptırıyoruz emzirme döneminde. 2. Spiral takabiliyoruz. 3. Kondom, prezervatif kullanabiliyoruz.
Bunlar emzirme döneminde yapabileceklerimiz. Emzirme dönemi bittikten sonra doğum kontrol haplarına geçebiliyoruz. Şimdi emzirme döneminde kullanılan mini hap dediğimiz doğum kontrol hapları da var ama onlar çok düzensiz kanama ve lekelenme yapabiliyor. Hani ben kendi pratiğimde çok görüyorum bu yan etkiyi ama denenebilir. En önemlisi buradan akılda kalacak şey, süte güvenmeyin. Doğum sonrası bebeğinizin kırkı çıktığında muhakkak korunma yöntemlerine dair bir danışmanlık alın ve korunmaya başlayın. Süt tek başına koruyucu değil. Yani bütün bu konuşmadan akılda kalacak bu olması bile gerçekten yeterli olacaktır.